Bugün yine duman sardı başımı, gönlümün gamını anladı dağlar. Eller oldum toprağını taşını, tükendi dermanım kalmadı dağlar, dağlar, dağlar. Yaralı dağlar, dağlar, sıralı dağlar, dağlar, dumanlı dağlar.
İstanbul'a gider mider yol düşer. Bir gece kalın yine gider. Buradan gidersiniz.
İnşallah. İnşallah İsmail amca.
Vallahi bak.
Vallahi. Bir gidelim, işimizi halledelim.
Ha, bazı evde telefon çekmese uğraşırsın. İstanbul'a gittiği zaman oradan bir gece kalın gidiyor.
Tamam. Tamam İsmail amca.
Seramik aldık yapacağız.
Var seramik de burada.
Ama şeye verin, tata ver ha.
Vereceğim, vereceğim, vereceğim.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Ha.